Değerli arkadaşlar, boks dolu bir hafta sonunun ardından yeniden sizlerle birlikteyiz. Hafta sonu önemli karşılaşmalar yapıldı. Özellikle de yüz otuz beş pound hafif sikletin iki önemli ismi. W B C hafif siklet asıl kemer sahibi Devin Haney, rakibi Jojo Diaz Junior'la dün karşı karşıya geldi. Bugün de W B A hafif siklet ve W B A süper hafif siklet şampiyonluk kemerlerinin sahibi Gervonta Tank Davis de rakibi Isaac Pitbull Cruz'la karşı karşıya geldi. Bu iki, e, ünvan karşılaşması hafta sonunun en önemli karşılaşmalarıydı. Tabii ki, e, önemli isimler vardı. Filip Hrgovic yine, e, ringlerdeydi, ağır sikletin önemli isimlerinden. E, bayanlar welterweight tartışmasız şampiyonluk karşılaşmasını izledik. Tüm hafta sonu karşılaşmalarının detaylarını sırasıyla sizlere aktaracağım değerli arkadaşlar. Tabii hafta sonu olduğu için malum ev hali, e, sık sık paylaşımlar yapamıyorum. Özellikle de video paylaşımları yapamıyorum ama bu önemli hafta sonunun önemli karşılaşmalarıyla ilgili önemli bilgileri zaten cumartesi günü web sayfamızda detaylı bir şekilde paylaşmıştım değerli arkadaşlar. Sırasıyla gidelim. Öncelikle Devin Haney ve Jojo Diaz Junior karşılaşmasının detaylarını sizlere aktaracağım. Ben bu haberi zaten web sayfamızda paylaştım. Hatta maçın kritik anlarını gösteren kısa Twitter videoları var. Onları web sayfamıza ekledim. Twitter hesabınız olmadan üzerine tıklayıp o kritik anları izleyebileceksiniz. Ee, ben hemen karşılaşmanın detaylarına geçmek istiyorum. Daha sonra da, e, Haney ve Jojo Diaz Junior karşılaşmasıyla ilgili kendi yorumlarımı her videoda olduğu gibi haberin sonuna ekleyeceğim değerli arkadaşlar. Devin Haney Vegas'ta Joseph Diaz'ı yendi. W B C hafif siklet kemerinin sahibi Devin The Dream Haney, W B C interim yani başlangıç hafif siklet kemeri sahibi Jojo Diaz'ı on iki round sonunda üç hakem kararıyla mağlup etti. Hafta sonu yapılan karşılaşma D A Z N'dan P P V öde izle olarak yayınlandı. Eddie Hearn, Matchroom Boxing ve ara bulucu Kevin Rooney Junior organizasyonu ile M G M Grand Garden Arena Las Vegas'ta yapıldı. W B C hafif siklet dünya şampiyonu Devin Haney, W B C interim kemeri sahibi hafif siklet şampiyonu Jojo Diaz'ı on iki round sonunda yenerek ünvanını dördüncü kez korumayı başardı Devin Haney. Gecenin alt kart maçlarında bayanlarda W B A, W B C, W B O, I B F ve I B O Dünya Welterweight şampiyonu Jessica McCaskill rakibi Candy Crush Yatt'ı yedinci roundda durdurdu. Gecenin asıl maçında W B C hafif siklet dünya şampiyonu Devin The Dream Haney, W B C geçici şampiyonluk kemeri sahibi Jojo Diaz'ı on iki round sonunda mağlup etti. Maçın ilk roundunda daha uzun boylu olan Haney kısa direkleri, hani işte jabları ve sağ direkle Diaz'ın çenesini erken yakaladı ve etkili bir şekilde baskı kurdu. Diaz ilk roundda Mesafe ayarlaması ve isabet ettirmede sorunlar yaşadı. İkinci roundda Diaz isabetli yumruklar çıkardıysa da The Dream Haney bu roundda da etkili ve daha başarılı oldu. Üçüncü rounda gelindiğinde içeri girmek için elinden gelen tüm çabayı sarf eden Diaz, roundun son bir dakikasına gelindiğinde Haney'in etkili kombine yumruklarına yakalandı. Diaz çenesinin oldukça dayanıklı olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldu. Dördüncü rounda gelindiğinde Diaz biraz daha saldırgan ve duygusal davrandı. Bir ara ringde güreş yaptılar. Haney yine sağ direkle Diaz'ı çeneden tekrar yakaladı. Oldukça çekişmeli ve ortada bir round tamamlandı. Tabi haberlerde bu şekilde geçti ama bu roundu kesinlikle Diaz aldı. Diaz'ın ilk başarılı olduğu round dördüncü roundtu. Beşinci roundda Haney her iki eliyle Diaz'ın çenesine isabetli yumruklar çıkarttı. Haney hakem uyarmadan önce iki sağ direkle bel altı vuruşlar yaptı. Altıncı roundda da The Dream Haney isabetli yumruklarla Diaz'a üstünlük sağlamaya devam etti. Yedinci roundda Diaz sol direkle Haney'in çenesine isabet ettirdi. Bu round Devin için alması oldukça zorlu bir roundtu. Zaten dört, yedi ve on iki e, Jojo Diaz'ın en etkili olduğu roundlardı. sekizinci rounda gelindiğinde Diaz ilk olarak içeride daha uzun zaman harcayarak karşılaşmayı biraz daha ilginç hale getirdi. dokuzuncu roundun son bir dakikasına girildiğinde Diaz etkili solu ile Haney'i çeneden bir kez daha yakaladı ve e, Devin de buna misilleme olarak vücuda yapılan iki etkili kroşe ile ce- cevap vermiş oldu. onuncu roundda henüz bir dakika geçmişken Diaz etkili sol direkle Devin'in başına etkili isabetler yaptı. onuncu roundun son saniyelerinde Haney çeneye gelen sağ direkle Diaz'ın canını oldukça yakmış gibiydi. Diaz Haney'in köşeye sıkıştırmayı çalıştıysa da başarılı olamadı. on birinci roundda Haney bir kez daha köşeye sıkıştırılması dışında bu roundda da Diaz'ı domine etmeyi başardı. Devin köşeye sıkıştığı anlarda Diaz'dan başına etkili isabetli yumruklar aldı. on ikinci ve son rounda gelindiğinde Diaz karşılaşmayı kazanabilmesi için knockout yapmaktan başka çaresinin olmadığını biliyordu. Son roundun son bir dakikasına kadar Diaz'dan Haney'in kafasına isabetli yumruklar oldu. Haney son roundun son bir dakikasından zil çalana kadar Diaz'a yine açık ara üstünlük sağladı. on iki roundluk karşılaşma sonunda ring kenarında puanlama yapan hakemler DeLuca ve Moretti yüz on yedi yüz on bir ve üçüncü hakem Cheatham'da yüz on altı yüz on iki olarak puanlama yaptılar. W B C hafif siklet kemeri sahibi Devin The Dream Haney, W B C geçici şampiyonluk kemeri sahibi Joseph Jojo Diaz'ı üç hakem kararıyla mağlup ederek dördüncü kez W B C unvanını Korumuş oldu. Maç sonunda Devin Haney'in ilk sözleri tartışmasız hafif siklet şampiyonu Kambosos'a oldu. Devin, hadi tartışmasız şamp-, asıl tartışmasız şampiyonluk maçını e, yapalım dedi. Bu arada o da Avustralya'ya davet etti onu. Avustralya değil Jüpiter'e dahi giderim oldu. Devin Haney bu şekilde açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz hafta e, Teofimo Lopez'i yenerek hafif sikletin dört kemerinin de sahibi olan yenilgisiz şampiyon George Kambosos Junior da karşılaşmayı yakından izleyenler arasındaydı değerli arkadaşlar. Ben bu karşılaşmayla ilgili hemen şunu söyleyeyim. Zaten maç öncesinde de bu bilmemiz gereken detayları sizlere aktarmıştım. Joseph Jojo Diaz yüz yirmi altı pound'dan yüz otuz beş pound'a çıktı. Ee, ve e, boyutları oldukça küçük bir boksör. Zaten yüz yirmi altı pound'da ve yüz otuz beş, e, yüz otuz pound'da da, yani süper tüy siklette ve, e, tüy siklette ve süper tüy siklette de yumruk gücü etkili olan bir boksör değildi Jojo Diaz. Dolayısıyla Devin Haney bu karşılaşmayı aldı ama genel anlamda Devin Haney bu karşılaşmayla ilgili sert eleştirilere ve yorumlara da maruz kaldı. Çünkü çok iyi bir şekilde e, Jojo Diaz'ı yenmesi gerekirdi Devin Haney'nin. Çünkü e, Floyd Mayweather Junior e, tarzında karşılaşmalar yapıyorlar. E, ama bugüne kadar henüz daha etkili bir isimle karşı karşıya gelmedi. Biliyorsunuz bir önceki karşılaşmasında Linares'le karşı karşıya gelmişti. onuncu roundda çok zor anlar yaşamıştı ki Linares artık kariyerinin inişine geçmiş bir boksördü ve tabii Jojo Diaz çok teknik bir boksör. Ee, olimpiyatlara katılmış bir boksör ama içeriye bir türlü giremedi. İçeriye girdiği anlarda da e, gerçekten çok etkili isabetleri oldu e, Devin Haney'e değerli arkadaşlar. Tabii e, Devin Haney'nin genel anlamda yapılan yorumlar da bu. Biz de karşılaşmayı izledik. Jojo Diaz Junior gibi bir boksörden çok fazla isabet aldı. İsabet almaması gerekiyordu. Çünkü şu anda yüz otuz beş pound'daki isimler gerçekten çok etkili isimler. Ryan Garcia var, Gervonta Tank Davis var, Teofimo Lopez var, Kambosos Junior var, yeni kral. Dolayısıyla da e, Devin Haney'in bu karşılaşmayı çok iyi bir şekilde geçmesi gerekirdi değerli arkadaşlar. Genel anlamda da yapılan yorumlar bu. Özellikle de savunmasının çok kötü olduğu en çok yorum yapılan konuların başında geliyor Devin Haney için. Tabii e, Kambosos Junior'la bir sonraki maçları Kambosos Junior'la olacak. Asıl tartışmasız şampiyonu belirleyecek olan bir karşılaşma olacak. Kambosos Junior karşısında acaba neler yapacak Devin Haney? Bu da merak konusu. Ben de dahil olmak üzere e, Devin Haney'den gerçekten çok daha böyle etkileyici e, bir karşılaşma, bir sonuç bekliyorduk ama maalesef hiç etkili bir karşılaşma göremedik. Çünkü çok fazla isabet aldı. Ha şunu biliyoruz. Jojo Diaz'ın böyle tek yumrukla knockout edecek bir gücü yok ama fazla isabet aldı. Bu farklı ra- e, rakiplerle nasıl bir sonuç olabilirdi? Bu da merak konusu. Bir başka açıdan baktığınız zaman Devin Haney birçok kez yakaladı. Çeneden yakaladı Jojo Diaz'ı. Ama Jojo Diaz da hala daha devam etti. Şimdi çenesi mi çok sağlam Jojo Diaz'ın e, yoksa Devin Haney'nin yumruk gücü mü? Bunlar tabii ki merak konusu, tartışma konusu. Ama bundan sonraki rakipler artık Devin Haney için oldukça zorlu olacak. Çünkü Ryan Garcia'dan e, yine teklifler var. Maç yapmak istiyor. E, ve e, Kambosos Junior yine teklif etti. Gervonta Tank Davis bugün e, Isaac Cruz karşılaşmasından sonra hem Ryan Garcia'yı, Kambosos'u e, ve e, Devin Haney'i mention yaparak sizi yenebilirim diye bu şekilde meydan okudu. Dolayısıyla da e, hafif siklette artık e, çember daralıyor. Ryan Garcia bakalım neler yapacak. E, Kambosos Junior ünvanını koruyabilecek mi? Bir sonraki karşılaşma Devin Haney ve Kambosos Junior arasında büyük ihtimalle bu karşılaşmayı yapacaklar. Ben e, son olarak şunu söylemek istiyorum. Devin Haney'den çok daha etkileyici bir durdurma beklerdim şahsen Jojo Diaz Junior. Çünkü bu Jojo Diaz yüz yirmi altı pound'dan, tüy sikletten buralara kadar geldi. Dolayısıyla karşılaşmayı kaybetti ama Devin Haney karşısında bana göre oldukça başarılı oldu. Oldukça isabetli yumruklar çıkartabildi Jojo Diaz değerli arkadaşlar. Keşke bir şampiyona yakışır bir şekilde e, Devin Haney bu karşılaşmayı tamamlamış olsaydı. Bir sonraki haberimiz e, hafta sonunun bir başka önemli karşılaşması Gervonta Tank Davis ve Isaac Pitbull Cruz'la ilgili olacak. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle esen kalın diyorum.